Taşa atak verin.
Ne Allah.
Oy!
Ne patladı be?
Helal!
Ne patladı be?
<laughs>
Yapmayacağım ben bu sporu bir daha. Aha ip geldi. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu ne oğlum? Bak ip geldi dedim. Klip al burayı. İp geldi dedim size. İp geldi. <laughs>
Ara çarlar. Ananı sikeyim, sigara yakıyordum ya. Sigara öldürür abi. <laughs> Harbi öyle oldu ya.
Onlar beni deldiler ki. Bak o riski almasaydım olmazdı, anladın mı? Kesemezdim adamı. O canla dönmeseydim. Varıyor beni korkutuyor. Kardeşim, beni kovalamamanız gerektiğini anlayacaksınız.
Burayı klip al. Bir dakika.
Abi rez bas hepsine. Git bir hepsine bir rez dene 30.
Evet, hepsine bir rez bas.
Hepsine bir rez dene.
Oh.
Bas rez kes. Kes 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 kes. Kes bas rez. 30 bas. Tek bas.
Bas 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 bas.
RC parasını düşünecek kadar. Kes birader.
Bas bas bas
Bas bas bas. Ard arda bas. Ard arda bas abi.
Bas bas. Bas abi bas.
Bas Aynısını bize yaptı orospu çocuğu.
Bas.
Kes.
Bas.
Bir daha bas.
Hepsine bas bas.
Uyuyor musun?
Bas 10 da bas 10 da bas bas. Alın burayı. Hytron her yerine klibini alın. Her yerin klibini alın.
Bas. Guinduzi'ye bas. Guinduzi'ye bir daha bas.
Irk geliyor lan Oğuz.
Oğuz'u Emin, Oğuz'u çek Emin. Emin Oğuz'u çek çek.
Aha kapı patladı.
Kapı patladı, çabuk geç köprü. Seko gel Eko vuralım gel. Gel Eko vuralım.
Raptorlu öne, Raptorlu, Raptorlu Malis'te.
Vur hoca.
Var ya bir tor olsa ölürlerdi ha.
10K adama.
Atmaya çalışıyorum. Attım.
Hayır hazır hazır var Oğuz'un üstüne.
Oğuz'un üstüne vur. Vur.
Bas yere.
Vur. Bana geldiler. Öldük.
Tut lan. Tut
Geldim lan gel.
Sıkıldık yani açıkçası. Bir yote daha var burada. Gelin kesin. Beyler. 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 Aha Riote bana kaldı ama. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Küfür ediyor amına koyayım. <laughs> Kalk lan oradan. Kalk da Riote'nin nefresi gelsin.
Ne oldu canım benim Ditle? Ayıboğan kovalıyor bak hele baba. <laughs> Ayıboğan'a bak, iki tane umanı kovalıyor. <laughs> Abi çok komik bir görüntüydü ya. İki tane asası kovalıyor. <laughs> Asaslar da kaçıyor ya. Çok komik bir görüntü ya Allah. <laughs>
Tamam. Yumurta mı istiyorsun sen bir tane?
He?
Yumurta mı istiyorsun bizden? Ne istiyorsun?
Aynen. Oy oy.
Tamam ben verdim sana yumurta. Bana yumurta fazla.
Zınk öldük.
Benim köpeğim var. Neredesin lan reis? Bandikot'a gel. 10 bandikotlardayım. 10 tane bandikot. He.
Bandikot mu keseceğim?
7K <laughs> can nasıl erir?
Evet.
<laughs> Şansa bak.
Sağ sağ açıl. Z tut buradan. Önündeki mouse 1 DB'li. Koş torlular. Z tarama atıyorsun önüne. Z tarama atıyorsun önüne. Z tarama atıyorsun önüne. Okçu Malis'te. Felo'ya biriniz kutuya bakın. Bizde zaten.
Geldim.
Bak kutuya.
Aa bizde. Vallahi bizde. <laughs> Olaya gel hadi bakayım. Hadi bakayım.
Oğlum ben başkasıyla karıştırıyorum.
Serverda drop da almadım.
Altına keyfimleri de tut. Soldan yürü hazır. Hazır. Yürü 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 hazır. At basma gelen üstüne çabuk bas.
Tamam.
Attım tor vallahi.
Aldım
iki. Vur sen içine bak bendeler. Dön geri doğru. Dön geri doğru.
PKC patladı bende.
Bende de patladı. Bir kür al hadi. Gel geri doğru. Kaç adam kesmişiz Ahmet göster ya.
Onam! Ah be ya öf. Attı da abi.
Adamsınız lan. Allah adamsınız.
Kanka çöp attı galiba ama.
Çöp attı da olsun 3-5 GB eder.
Çöpümü bir bilmem yeni item.
Abi
Kaç? Evet 5 GB eder.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Efe topla oraya.
Hayırlı olsun.
Kanka tamam. Kapat konuyu bak bitti aldık bitti. Kapat.
Birli hamurcu DB'li.
Geldim.
Aldım sana CC. Ben yanındayım oğlum sen. Aldım tek.
Hazır.
Galatasaray birli Malis'te. Diğer Pires birli Süper'le.
Düştü. Hepsi ton.
Net on oğlum. Hepsini kestik zaten.
Abi tekrar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar.
Zırtı gidiyor sizin kanka.
Oğlum adamlar iki parti geldi de.
Parti full oğlum. İhsan.
Anlamadım niye böyle bir şey oldu. Vay anasının nikahını kıyamam o ne.
Gerçi
Kadir abi kes, Kadir abi kes. Arkadaki Malis'i.
Rolex tek.
Aldım, beni bir daha oynat. Oynat. Gap var, gap var amına koyayım. Lan değiyor ben ölmedim. Çek amına koyayım, çek. Çek amına koyayım.
Lan 10 al 10.
Kanka çekmiyorum ki Allah aşkına.
Oğlum ya. O öldü diye çekmiyor.
Öldü diye Gelmedi amına.
Yok ben çektim, gelmedi mi?
Gelmedi. Sağdan gel, sağdan çabuk. Önünde bak adamlar var. Gel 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 gel.
Neredesin?
Gel, akvaryum var.